Tamam mı?
Bismillah dedim ben.
Sesli oku.
İdil sana bir şey itiraf edeceğim, ben topum bunu sesli. Allah! Aman!
<laughs>
Ay, o ne lan? Nasıl oldu bu? Ay, ya. Ah!
<laughs>
Geri geldi. <laughs> Ya bu ne? Ya bu ne?
Ne oldu ki?
Ya
Sandalyeden düştüm. Allah'ım ölüyorum.
<laughs>
ben gidiyorum.
Sandalye.
Minecraft'ı kapadım. Bu ne lan?
<laughs> Sandalyeden düştüm lan.
Videoda mıydın? Efe videoda mıydın?
Evet.
Ya.
Abi. Abi. <laughs>
Tek tek konuşunca ismini mi değişti?
Ne, ne oldu lan öyle?
Oy.
Sus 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 sus.
Kesin moddan kaynak.
Ay.
Yok, moddan kaynaklanmıyor değil, o doğal var.
Abi.
Evet, doğal var abi.
Altıma ettim lan.
Ne oldu lan?
Korkunç bir şey mi çıktı?
Uy. Evet. Diye bir şey çıktı.
Var ya, oraya hunlarca gülen adamı yas- yapsam var ya, millet gülmekten ölürdü herhalde.
Ay.
Abi. Ay.
Mod cidden videoda mıydın lan?
<laughs> Evet.
Aa.
El sallayın. Best Minecraft artı otuz like, yeni korkunç şey, korkunçluk arı.
Hayır, bu sefer ben olmayacağım. Hayır. Abi.
<laughs>
Öf ya.